Buyurunuz hocam. Yayına girmeden önce dediler haberin olmadı mı? Dedim haberim olmadı. Ben hakikaten çay almak için koridorda gidiyordum ayaktaydım. Gemlik Körfez açıklarında deprem olmuş. Zelzene olmuş. 5.1 büyüklüğü de İstanbul Kocaeli Bursa'da hissedilmiş. Hatırıma şey geldi. Şimdi e, hani derler ya kocaman kocaman adamlar falan. Adam etiketine sığınıyor. Bol keseden atıyor. İşte büyük depremin habercisi olacak da ondan sonra oradan şöyle oldu da böyle oldu da falan. Yorumlara giriyor. Elinize kesin bir şey var mı? Yok. Elinize kesin bir şey var mı? Yok. Efendim bilimsel araştırmaların neticesi çıkana hiç kimse itiraz etmez. Çünkü tecrübidir. Ama sen faraziye olarak, faraziye bile olmuyor, teori bile olmuyor bazen. Kendi yorumlarını katarak insanları korkutma hakkına sahip değilsin be arkadaşım ya. Değil mi? Efendim işte tahmin ediyoruz. Olabilir. Eskiden de mesela kar yağacak, yağmur yağacak. Ya yani nerede biliyorsun yağacağını ya? Ama işte bilimseli. Yalan söyleme. Ona bilimsel vermez. Tahmin denir. Tamam Balkanlarda kuvvetli bir rüzgar bulutları sürükleyip getiriyor. Sen tahmin ediyorsun bu rüzgar bu bulutları bu istikamette Türkiye üzerinde sürüklerken rüzgarın yönü değişmediği müddetçe bu hızla iki gün sonra buraya gelmeye buraya gelmesi tahmin ediliyor. Gelir de yağmur da bırakmayabilir. Gelmeyebilir de. ...ve rüzgarın yönü değişir... ...İtalya'ya döndürür... E ...ne oldu şimdi yalancı oldun... Ee, ...onun için de o... ...hani zaman zaman söylüyoruz... E, ...Azeri bir televizyonda... ...hava raporu... ...haberleri sunan spiker... ...anlattı işte şöyle tahmini... Ben, ...siz dedi benim dediğime bakma yer onun gök onun... ...yani yer onun gök onun... ...şimdi sen de... ...hani buralarda fay hatları geçiyor... ...buralar böyle böyledir ama... ...yani kitaplarda bildirildiğine göre... ...bazı fay hatlar birbirini tetikleyebilir... ...ama... Olumsuz yaklaşmamalı. Ya yumuşak konuş. Tamam mı? Yumuşak konuş. Yani adam sırtını devlet devleti dayadıysa ya, yani adam din adamıysa, diyanetli bir vazife aldıysa sırtı devlete dayalı. Adam İmam Hatip Okulu'nda veyahut da İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi ise sırtını devlete dayadı. Ve bazılar var mesela. Onlar da böyle, onlar da mesela, onlar da mesela e, belli bir şöhret elde etmişler ve belli bir kitle üzerinde oraya sırtlarını dayamışlar. Onu sana basıyor hakikamı, hakikamı. Şimdi dün böyle e, haber kanalında birisinde dikkatim çekti. Bir tane bir ilahiyat profesörü tam zındık da. Çünkü daha önce bu adam ben dedi daha önce diye böyle imamdım. Dedi işte. E, ee, sonra dedi namazı kıldırdıktan sonra ya abdest almadığımı hatırladım. Sonra dedi üstüme bedenime baktım dedi. Necaset yok dedi. Dolayısıyla problem yok. Böyle bir zındık, böyle bir kafir. Şimdi diline şiir şey donamış. Nasih mensur. Ne demek nasih? Ee, yani Kur'an-ı Kerim'de diyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor e, hükmü nes edilen yani yürürlükten kaldırılan bir ayet kerime yok diyor. Haşa Allah bir böyle bir böyle diyecek. O zaman akıl edemedi mi düşünemedi mi diyeceksiniz diye. Böyle insan gibi aynı şekilde konuşuyor. Alçak herif içki hakkında üç tane ayet kerime var. Allah Teala kullarını tedrici olarak alıştırdı onları. Tedrici olarak alıştırdı. Sana mı soracaktı? Ha, şeytan sıfat ne insan? Çünkü şeytan da diye Allah Teala haşa sen düşünemedin bilemedin. Bu da aynı kafada. Yani şeytanın tayfasından. Allah Teala böyleleri şerrinden de hepimizi muhafaza eylesin inşallah Teala. Amin. Zelzele de bu olacak. Hatta kıyamet alametleri buyuruyor ki şeyler çoğalacak. Yani yer sarsıntılar benzeri şeyler de giderek çoğalacak. Ee, ve İmam-ı Rabbani Kutsu Sözleri İslam alimlerin büyüklerinden olan bu zat buyuruyor ki Hicri bin yılından sonra allah Teala cemal değil celal sıfatıyla tecelli eder. Yağmur, kar, birden fırtınayla karışık kadap haline dönüyor. Yer sarsıntıları da öyle. E yaşadığımız yer sarsıntısı mesela. Hani Maraş'ta başladı, Hatay'da çıktı. Halı silkeler gibi. Mesela yaşayanlar. Hatta bizde çalışan bir tanesi var işte oradaki o şeyden gelmiş. E diyor ki hocam diyor kıyamet kopuyor zannettik diyor yani. O koca koca binaların falan dedi. Böyle beşik gibi. Beşik gibi. Hatta bazen e, mesela cesetleri bulamadıkları var. Buradaydı diyor bu binadaydı. Doğru. Pazarı depreminde de oldu. Yedi katlı binada üç katı gözüküyor. Altı boşalmış, dört kat aşağıya çökmüş. Sen üç katlı görüyorsun onu. Değil. <laughs> Göçüp gidiyor. Allah Teala hepimizin ahir ve akıbetini hayır eylesin. Ee, bunun için de din büyükleri buyuruyorlar ki hazırlıklı olmak lazım. Neye? Hatta geçen gün bir şey okuyordum. Orada büyüklerden bir zat ee, ben bunu ikindiye hallederim. Sonra kendi kendine pişman oluyor. Bir tövbe ediyor ki öğle namazını kırmış ikindi vakti hallederim falan. Sen ne biçim insansın? Sen tuğli eme sahibi mi oldun? İkindiye kadar yaşayacaksın. Nereden biliyorsun? Onu... E dedim efendim özür dilerim de biz dedim 10 senelik, 20 senelik, 50 e, senelik bir şey, düşüncelerimiz var yani. Şimdi ket koyuyorsunuz size de öğleden ikindiye kadar falan. Şeyde, e, kiram da derece derece. Mesela Hazreti Ömer için şey yapıyorlar. İşte sabah uyandım akşama ulaşabilecek miyim? Peygamber Hazreti Ebu Bekir'e soruyor. Peki sen nasıl düşünüyorsun? Ee, diyor ki ya sonra bir nefes aldım. ikinci nefesi alabilecek miyim şimdi? İkisi de sahibi bunun dereceleri farklı. Yani o da doğru o da doğru. Onun halinde olan da var. Öbürsünün halinde olanlar halinde olan da var. Hatta e, Üsame bin Zeyd radıyallahu teala bir ay sonra ödemek üzere bir şey almış. Bir ay sonra. Niye gülüyorsun? Biz 20 senelik taksitle ev alacağız ya. Allah Allah. Peygamber Efendimiz yüksek sesle hesabı Ama buyuruyor ki siz şaşırmadınız buna buyuruyorlar. Tuli emel sahibi olmuş. <laughs> Bir ay sonra. <laughs> Tuli emel sahibi <laughs> olmuş e, ee, Allah Teala hep bizim anlayışını artırsın. Ee, tamam. Şeyde mesela bazılarının hatırına gelebilir. Ya bugün de nereden girdiniz de haftanın başı ee, böyle aynı şekilde kafamızı kalbimizi karıştırmayın falan yok. Kafa kalp falan karışmasın. Nefse ağır gelir bu sözler. Nefse ağır gelir. Ne zaman öleceğim belli mi? Hev değil, günü e, e, gün mü? Dört beş kardeşler en küçüğü. Kalp krizi geçirmiş. Abileri var. O en küçük kalp, kalp krizi geçirmiş. Baba hayatta evlat vefat ediyor. Dede hayatta torun vefat ediyor. Olmuyor mu? Ol. Dolayısıyla efendim daha var. Neyin var? Hani büyüklerden bir zata, evliyadan bir zata bir genç gelmiş. Efendim demiş son nefeste la ilahe illallah deyince imanlı gidilmiş olmaz mı? Elbette demiş evladım. Eğer gerçekten dil ve kalple bunu söylüyorsan imanla gidiyorsun demektir. Bu diyor o kadar zor mu? Evladım buyuruyor. Ne zaman öleceğini biliyor musun? Bilmiyorum efendim diyor. Biraz sonra ölebilir misin? E ölebilirim diyor. E niye şimdi başlamıyorsun la ilahe illallah demeye? Niye sonraya bırakıyorsun? Niye sonraya bırakıyorsun? E, onun için İmam Rabbani Kutuzi der, bir talebesine bir kısa bir mektup yazmış. mektuba var o. Mühim olanı hemen. Mühim olmayanı sonraya bırak buyuruyorlar. Mühim olan hemen. Ne mühim? Beş vakit namaz. Vaktinde kılınan namaz. Onu sana eğer vakti geldiyse zekat. Vaktinde orucun tutmak. Bunlardan kazaya kalanlar varsa bir an önce aynı şekilde telafi et. Kul hakkı varsa bunları telafi et. Niye? Ya biz yolcuyuz. Ehemmi mühime tercih etmek. Tabii. Ehemmi mühime tercih etmek. Biz yolcuyuz. <laughs> ne zaman emir vaki olacak onu biz bilemeyiz. Onu biz bilemeyiz. Çünkü ölüm meleğinin elinde her sene o liste veriliyor. Azrail Aleyhisselam'ın emrinde o listeye bakıyorlar. Günü saati gelince Osman Ünlü ne zaman vefat edecek? Mustafa Toköz ne zaman vefat edecek? Bunlar yazılı onlar elinde var. Bunların elinde var. E diyelim ki Osman Ünlü yayındayken konuşurken ruhun almayı allah Teala emretti. Ya bak program bitsin. iki dakika sonra falan. Kimseyi dinlemezler. O elindeki emre bakır. Kimseyi dinlemezler onlar. allah Teala'dan aldıkları emri melekler hiç yapmazlar. Gelir o saatte alır götürür. Alır götürür. Onun için de, onun için de kitaplarda buyuruluyor ki e, acele şeytandandır. Ama işlenen günahlara tövbe etmek, vaktinde yapılan ibadeti hemen acele aynı şekilde telafi etmek, kul hakkı varsa bunları telafi etmek bunlardan istisna diye de aynı şekilde kitaplarda bildirilmiş. Gelelim efendim. Ee, ha onun için yani depremden, zelzeleden çıktı da, zelzeleden çıktı da hazırlıklı olmak gerek. Hazırlıklı olmak gerek. Her Depreme mi? Yok. Ölüme ölüme ya. Ya Mustafa Bey, ölüm depremle mi geliyor? E şimdi bakıyorsun hani korkuyor insanlar yıkıntı altında kalacağım. Eğer Cenab-ı Hak ezelde öyle takdir ettiyse merak etme sen gene yıkıntı altında kalarak ölürsün. Hani daha önce hep anlatıyordum. Biz Gönendeyken, Balıkesir Gönende vazifeliyken o zaman böyle arkadaşlarla köylere köyleri kitap e, alırdık. İstanbul'dan isterdik hakikat kitabın kitaplarından. Arabaya koyduk, üç beş arkadaş giderdik böyle köylere. Her yani cumartesi pazarlarda gündüzden, diğerlerde akşamları giderdik. E, Bandırma, Erdek, Gönend birbirlerine çok yakın. Balıkesir'in kazaları bunlar o Erdek Kapıdayı Araması diye geçiyor ya. O Kapıdayı Araması'nda bulunan köylerden birisine. Ki arazi yok onlarda. Balıkçı köyleri falan gittik. Orada bir şey anlattılardı. Orada o köyde adam bir tanesi bir gün sabahleyin kalıp balıkçılık yapıyor ya falan. Adam durgun şey falan. Hanım demiş ki hayırdır hasta mısın? Değilim de demiş bir rüya gördüm. Hayırdır? Demiş rüyam da demiş boğularak öldüğümü gördüm. Bunun üzerine hanım demiş ki bugün çıkma o zaman vallahi. Yolu demiş adam kahvaltısını yapmış kahvehaneye gitmiş orada. Bir kahve söylemiş yanına bir bardak da su. Orada anlattılar bunu. Adam kahvesini yudum diyor. Bir bardak suyu şey yaparken ya su boğazına takılıyor. Boğulup <gülüyor> <gülüyor> Nasıl öldü? Su da boğulup öldü. Şimdi diyor ki ya denizde boğulacak. Ya şart değil arkadaş ya. <laughs> eğer boğularak eğer boğularak ölecekse boğularak ölecekse <laughs> ...o bir bardak suda da boğulur. Değil mi? Yani. Bir bardak suda boğulur mu? Boğulmuş de. Bir, suda ha, bir kaşık suda boğuldu derler Bir kaşık suda boğuldu derler. Dolayısıyla ezelde ölüm şekli de takdir edilmiş. Ben ortaokula giderken... ...o zaman... Ee, ...bu hala yayına devam ettiriyor. Bir gün en gazetesi vardı. Magazin gazetesi. Böyle çıplak kadınların resimleri falan yayınlıyordu falan. Yok ya, ortaokulda... O zamanlar mi? müstakildi şimdi. Ha müstakildi olarak. şimdi ilave olarak veriyorlar. Ya trajda yüksekti falan... Yokla gidiyorum baktım bir adama kamyon çarpmış. Adam da ölmüş. Uzun öyle şey yapıyor. Baktım o gazetelerden getirmişler. Adamın üstünü örtmüşler. Bir sürü çıplak kadın resimleri. Ya o çocukluk halimle şöyle baktım. Görünüyordu çünkü insanlar toplamış ben de baktım. Baktım. Ta o zaman ya bir dedim bana böyle bir ölüm nasip etme. Ha. Bana böyle bir ölüm nasip etme. Adam ne amel işledi, ne yaptı, nasıl etti bilmiyorum bilmiyorum. Ama üstüne örtülen örtü berbat. Üstüne örtülen. Peki dinleyicilerimiz hatırına gelir. E canım, adamın ne suçu var? Aa, o öyle değil. Sen Allahü Teala'ya karşı nasıl aynı şekilde iman ediyor ve yaptığın amelleri onun rızasına uygun nasıl yapıyorsan kendini sorgula. Eğer sen samimiysen, ...ihlaslıysan... Allah Teala seni o duruma düşürmez. Olmaz öyle şey. Allah Teala sevgili kullarını, evliya kullarını vefatlarından sonra bile koruyor ya. Ben kaç defa aynı şekilde in Konya'da öyle dinlemiştim. Babamlar da anlatırdı, nenem de anlatırdı bazen. Mesela yol geçecek, kazıyorlar falan, kazmalar kırılıyor. Kepçe getirmişler, kepçe kırılıyor. O mi? Onlar kırılıyor falan. Ondan sonra vazgeçmişler, böyle çevirmişler o tarafını. Niye oldu? Böyle böyle yani. Hatta bir tanesi inat etmiş de, Kazmayı vurunca adam ters gelmiş, adam kazma kendi başına vuruyor ve adam ölüyor. Öyle hadiseler de olmuş. Yani orada Allahu Teala'nın bir sevgili kulu var. ...metfun... <laughs> Allah Teala onlar vefat ettikten sonra bile koruyor. Hani bu vehabisi mezhepsiz olur mu canım? İnsan da böyle ona üstler. Ama kerif o Allah Teala sevgilisi olduğu için dünyada da Cenab-ı Hak onlardan keramet gösteriyor. Gösteren Cenab-ı Hak vefatlarından sonra da Cenab-ı Hak onların bedenlerini koruyor. Mesela peygamberlerin cesetleri çürmez. Toprağa emir vermiştir. İman de aynı şekilde e, haram yemeyenin cesedini de toprak çürüme, çürütmez. Çünkü toprak da bir mahluktur. Allah Teala'nın yarattığıdır. Emir vermiştir. Bunları çürütme diye. Onu topraktan bilirsen ahmaksın. Toprağın sahibi öyle emrediyor. Efendim işte ateş yakar mı yakar? İbrahim Aleyhisselam allah Teala ateş ateşe atıldığı zaman allah Teala ateşe buyurdu ki Erden Selam'a Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yakma. Yakma dedi. Yakamadı. E, ateş de onun emrinde, toprak da emrinde. Şeytan anlamadı. Şeytanın yolunda giden de anlamıyor. allah Teala hidayet versin. İkinci bölümde devam edeceğiz.